Selam, hello hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirseniz bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar lütfen abone değilsiniz. Abone olmak ücretsizdir ve e, bu kanalı destekliyorsunuz anlamına geliyor. O yüzden abone değilsiniz henüz. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben biliyor musunuz neredeyim? Tabii ki Mozambik'teyim, Maputo'dayım, Afrika'dayım. <laughs> Beni ilk kez izleyen arkadaşlarımız için böyle özet geçirmek istedim. Arkadaşlar bir yere bakmaya geldim. Ben, eşim Ayşe da burada. Ayşe da burada arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Önümde oturuyor. Ee, bugün günlerden pazar günü sekiz Ocak olması lazım. sekiz ya da yedi Ocak olması lazım. Ee, yeni yıl başlarken biliyorsunuz bizim en çok e, hayalimiz nedir? Bir ev sahip olmak, bir e, toprak almak. Mozambik'te genelde e, direkt böyle hani hazır bir ev satın almıyorsun. Ha öyle yapanlar da var ama hani biz halk e, genel olarak ne yapmayı seviyoruz? Böyle arazi alıyoruz, daha uygun oluyor nedense. Arazi alıyoruz, ondan sonra o arazide e, istediğimize göre bir ev inşa edebiliyoruz. Hani mesela eşim ve ben e, artık bakmaya başladık araziler e, nasıl. Hani özellikle bizim için önemli olan şey konum. Hani güzel bir konumda olması e, tercih ediyoruz. Çünkü Mozambik'te öyle oluyor. Hani konum ne kadar uzaksa topraklar o kadar uygun ama hani e, çok uzaklara da gitmek istemiyoruz. En azından Ayşe okula başlayacak. E, en azından hani çevremizdeki bir şeyler olsun, işte süpermarket, hastane, okullar olsun, hani şehir merkezine de çok uzak olmasın diye istiyoruz. O yüzden e, birkaç arazi bakmaya başladık. Acaba e, bakacağımız araziler fiyatları ne kadar, sizlere de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, eşim orada ve yanında bir beyefendi var arkadaşlar. Hani genelde hani böyle oluyor, emlakçı gibi düşünün. E, arazi bilen bir insan oluyor. Hani bu arazi satılık, sahipleri de tanıyoruz. Hani böyle bir e, beyefendiler oluyor genelde ve onlar onlarla irtibata geçiyoruz. Onlar e, mesela bu arazi satın olduğu için onlar bize bu arazi e, gösterdiler. Biz satın alırsak tabii ki onlar bir komisyon kazanacaklar arkadaşlar. Hani öyle. O yüzden sizlere de böyle bir vlog çekmek istedim. Göstereceğim size bugün bir arazi e, bakmaya geldik ve birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Öyle.
Percebe, né? Esses são os três.
Mesela ilk ev bu.
Não, não, eu não gosto de aumentar, eu queria comissão.
Arkadaşlar.
Vou aumentar quinze por trinta.
Quais são as dimensões? quinze por trinta. Arkadaşlar şu anda tabii ki yaşayan insanlar var. Fiyatı beş yüz bin metikaj diyor ama tabii ki burada şey yapabilir, e, pazarlık yapabilir. Aha, burada böyle bir ağaç var. Biliyor musunuz ne ağacı bu? Bir tane meyve çok seviyoruz. Hatta meyvesi düştü. Bir tanesi göstereyim. Bakar mısınız? Böyle bir meyve. Yerde bırakayım da. Böyle bir meyve jambalan. İçi biraz mor gördüğünüz gibi ama dışı böyle siyah. Çok güzel bir meyve arkadaşlar. Burada bol bol var. Öyle. Tabii ki şu anda yaşayan insanlar var ama onlar satıyor işte beş yüz bin metikaj. Ya pek beğenmedim mahalle olarak. Ama öyle yani sadece seçenekler baktığımız için buradan da baktık diye beş yüz bin metikaj. Ve devam arkadaşlar, dediğim gibi başka bir arazi bakmaya gidiyoruz. Ee, öyle yani. <laughs> Bizim için, Mozambikliler için gerçekten ev sahip e, olmak çok önemli. Çünkü her ay kira vermek çok zor valla. Öyle, o yüzden hem kendim kendi geleceğimiz için, Ayşe'nin geleceği için kendi evimiz olması e, büyük bir avantaj. Sizlere de böyle ilginç olabilir hani Mozambik'te bir arazi ne kadar diye. Hani belli bir fiyatı yok, gerçekten değişiyor, konuma göre değişiyor. iki yüz bin metikaj bile bir arazi bulabiliriz ama nerede? Çok uzak, güvenlik sorunu olabilir. Yağmur yağdığı zaman da böyle e, yollar e, sular altında kalabilir. O yüzden hani bunları da düşünmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi alacağız demiyorum ama en azından işte gezmeye başlıyoruz ve ödeme imkanları nelerdir? Peşin mi istiyorlar? Taksit mi olur mu diye bu şeyler göz alarak inşallah güzel bir e, arazi alacağız arkadaşlar. <laughs> Mesela böyle bir yere geldik arkadaşlar. Bakar mısınız?
Uma das responsáveis está aqui, né?
Size göstermeye çalışıyorum. Belki belli olmaz ama buradan işte buradan eşimin olduğu yerden ta orayı. <laughs>
Esse daqui, ah, tá aqui.
Aha. Ondan sonra buradan oraya arkadaşlar. Böyle bir e, arazi. Ama konum da çok güzel. Size bu konum göstereyim. En azından mahalle düzgün, yollar bize göre baya baya uy- uygun. Komşularımız var gördüğünüz gibi. Hatta arkadaşlar bir gün kayınvalidemin evinin turu yaptım ya. Kayınvalidem buralarda yaşıyor. Arkadaşlar e, elektrik var. Bunu da e, bakmamız lazım. Akşam olunca sokaklar aydınlatıyor. Çünkü bazı yerlerde aydınlanmıyor. Baya beğendik ama e, fiyat baya baya pahalı ya.
Baya baya pahalı bir e, toprak. E, Ayşe de burada arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Nalia sen sadece böyle bir toprak alıyorsun burada ev diye yok. Zaten bizim için e, önemli olan arazi almak. Ondan sonra ev biz e, yavaş yavaş inşa edebiliriz. Diyelim ki ilk başta sadece iki oda, bir salon, bir mutfak, hani küçücük bir şey yaparız. Yaşamak için, en azından kira vermemek için inanın çok rahatlayacağız. Burayı o kadar sevdim ki eşim de bayıldı. Burayı sadece fiyatı yüksek arkadaşlar. Ya bin iki yüz yani milyon çok çok.
Mês aqui.
Ve gidiyoruz arkadaşlar. Oradan bakar mısınız nasıl bir mahalle?
Metade.
Sizlere de göstereyim. Böyle. Valla Mozambik şartlarına göre burası güzel bir mahalle. Çok sakin. Bakar mısınız etraflarındaki eee, durumu nasıl diye.
Está à venda já há muito tempo.
Este não.
Biz oradaydık arkadaşlar.
Hum?
Não.
Oradaydık. O çocuklar çıkıyor ya oradan.
Começou em noventa e quanto? Tudo fácil isso aqui.
Não, já, desde ano passado, né?
Öyle.
Mas não, não, já.
Naquele tempo.
Sizlere de gösteriyorum işte mahalleyi. Başka bir ev gösterecek beyefendi. Emlakçı beyefendi mi demem lazım. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Bu bakacağımız ikinci arazi. Bakar mısınız? Eşim orada. Oradan başlıyor. Ta oraya kadar. Bakar mısınız?
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Şimdi buradan oraya bakıyoruz ne kadar. O kadar büyük değil. Ama küçük da sayılmaz arkadaşlar. Ama bir şey değil mi? Ben bu toprağı sanki diğerden daha e, sevdim. Neden? Çünkü tam ana caddenin önünde. Burası bir ana cadde. Arkadaşlar ana cadde bu. Bakar mısınız? Hani bu caddenin sonunda e, direkt ana yol bulabiliyoruz. Yani konum olarak bu daha güzel bir konumda. O yüzden bunu daha çok sevdim. Hem de güneş alıyor baya baya. <laughs> Fiyat ne kadar biliyor musunuz? bir milyon.
Tu tá, não é terminou?
Aqui.
Não, não, não estava aqui a casa.
Terminando.
A casa olhou para cá.
Não termina. Essa casa faz parte também.
Não sei, não. Vamos usar isso aqui.
Ah. Ah, ilk başlarda aşkım. Na primeira fase.
Como é que subia? Ele partiu a escada ali.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir de bunları, burada ne avantajı? Bir evi var. Mesela bu ev var ya, bir katlı. Bu da e, bu toprak içinde yani.
Uma pessoa entra aqui, pode ser usando.
O zaman bu toprak buraya kadar gidiyor. Buraya kadar arkadaşlar.
Pois era até aquele Poste lá.
Ve o post var ya elektrik için, evet oraya kadar. Buradan oraya kadar oldukça büyük. Ben sandım ki buradan başlayacak ama meğer bu ev de buranın e, bu toprağa aitmiş. Arkadaşlar. Ya burası sevdim. Vallahi sevdim.
Epá, aí como mandaram vandalizar, só não chegarmos aí, senão.
Siz böyle bakmayın. Burayı temizledikten sonra radyasyon yapıldıktan sonra mis gibi olur. Hani diğer evdeki diğer evler gibi olur arkadaşlar aslında. Bakalım içinde ne var?
Ah, sim.
Burada ya da ilk baktığımız hangisi daha güzel?
Bence burada.
Neden?
Güneş, güneş giriyor.
Aynen. Evet. Konum da güzel yani arkadaşlar. Göstereyim mi size burada ee, neler var diye. Bu ne? Garaj mı? Ama işte kimse yaşamadığı için böyle bir halde geldi. Hani biz daha doğrusu nasıl bir ev var bunu bakmıyoruz çünkü kendi evimizi inşa edeceğiz. O yüzden hani bizim önemli olan arazi. Nasıl bir arazi ve ve nasıl bir konumda. Hani önemli şeyler bu. Ha, burası mis gibi valla. Gerçekten beğendim. İşte arkadaşlar bugünlük bu kadar arsa baktık. Bize göre uygun bir arsa bulana kadar araştırmayı devam edeceğiz ve tabii ki sizlere haberdar edeceğim. E, topraklarımızı baktık. <laughs> Birazdan oturup sizlerle sohbet edeceğiz. E, yaptığımız değerlendirme nedir diye. Şimdi biliyor musunuz nereye geldik? Tabii ki balık pazarına. Hani en çok buraya gelmeyi seviyoruz zaten. Son videoda da buraya gelmiştik. <laughs> Yine de hani bugün cumartesi pazar günü olduğu için hani burada e, dışarıda yemek istiyoruz. Ne yesek ne yesek valla balık. Balık ve karides. Çünkü en çok onu tüketmeyi seviyoruz. Arkadaşlar size göstereyim mi e, karides nasıl temizleniyor diye. Böyle yapıyor. Bakar mısınız?
Arkadaşlar aldık. Bakar mısınız neler satılıyor? Çeşitli balıklar ama biz bu balıklardan aldık arkadaşlar. İki tane aldık. Böyle bir ortam ve artık çıkabiliriz. Bunları pişir, pişirilmesi lazım. Burada hani diğer tarafına geçiyorum bu işlem için. <laughs> Ayşe yürümeye başladığı için artık o kendine yürüyebiliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ay aman dikkat, gel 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 Ayşe. Gel gel gel. Bazen onun elini tutmak istiyorum. O diyor ki yok anne, ben kendim yürüyebiliyorum. <laughs> Böyle bir ortama geldik arkadaşlar. Yemeklerimiz gelecek birazdan. Değil mi Ayşe? Arkadaşlar biliyor musunuz şimdi saat kaç? Ee, dört kırk dokuz. Yani öğlenden sonra ve yemeklerimiz hala gelmedi. Burada bayağı e, önce bir, bir saat önce, tam bir saat önce geldim. Ama yemeklerimiz maalesef gelmedi daha. Demek ki bekleme süresi e, uzun olabiliyor. Hani burada defalarca kez geldim ama bugün sanırım en çok beklediğim gün bugün yani. Pazar günü olduğu için hani ne bileyim kalabalık, ondan çok müşteri olunca öyle oldu yani. Sizlere de ekstra bilgi vermek istedim. Belki buraya geleceksiniz, o zaman aklınıza olsun. Çok açken <laughs> gelmeyin. Tam acıkmadan önce gelin çünkü bazen e, bekleyebilirsiniz yani. Öyle. Ama onun dışında her şey normal, her şey güzel. Yemeklerimiz gelince sizlere e, göstereceğim en azından e, ne kadar diye. Ha bir de şey söyleyeyim arkadaşlar. Biz karides aldık ve balık aldık. Pişirme için e, burada e, buradaki sahibi ödeyeceğiz yani şef mi ödeyeceğiz? iki yüz yetmiş, evet iki yüz yetmiş metikaj ödeyeceğiz sadece pişirmek için. Öyle. E, balık için balık ne kadar tuttu? İki balık aldım. dört yüz elli metikaj. Karides aldık. Karides biraz daha pahalı oldu. Karides yarım kilo karides aldık. Ee, yedi yüz elli metikaj yarım kilo karides için. Yani karides bayağı pahalıymış ama öyle fiyat bilgisi de vermiş oldum. Ayşe ve babası burada. Bir şey diyor musun yoksa sadece bekliyoruz? <laughs>
Bekliyoruz.
Çünkü biliyor musun, daha fazla konuşmanı istiyorlar. Neden daha fazla konuşmuyorsun diye soruyorlar.
Neden konuşmuyorum ki?
Evet.
İyice Türkçe öğrenmem lazım. Konuşacağım.
Aa, okey. Aslında çok güzel konuşuyorsun. O zaman bu yıl hedefimizi kanalda biraz daha fazla konuşma olabilir mi?
Olur olur.
Hedeflerden biri.
Olur.
Öyle arkadaşlar. <laughs> Şuna bakar mısınız? Bu balık ne kadar güzel görünüyor.
Yum yum.
Hmm. Bakalım Ayşe beğendi mi?
Hı?
Beğenecek mi? Nasıl? Güzel mi Ayşe?
Ha?
Ayşe.
Ayşe. Yummy yummy.
Arkadaşlar Ayşe'yi balık çok seviyor yani. İnanılmaz güzel se- seviyor. Buradan koydum. Valla daha gelmeyen şeyler var. Mesela karides de gelmesi lazım ama bekleyemeyeceğiz yani.
Hı?
Efe, nasıl, güzel mi yemek?
Hı?
O ela tem que lavar. Şimdi karides geldi arkadaşlar. Hmm. Mas qual foi o motivo da demora?
Ayşe.
Eu tinha muita. Hmm. Nasıl? Ayşe'yi deniz ürünleri gerçekten seviyor. Özellikle balık çok veriyoruz yani ona. Şey göstereyim size. Ee, karides. Çünkü karides de geldi. Bakar mısınız? Bu karides arkadaşlar. Şöyle yapayım. İşte bizim sipariş ettiğimiz yemek budur. Gerçekten çok güzel görünüyor, görünmüyor mu arkadaşlar? Sunum muhteşem, on numara. Şimdi tabii ki el yıkayacağız. <laughs> Böyle bir hanımefendi geldi. Şöyle yapayım. Böyle. Ellerimizi yıkıyoruz. Okey, tamam. Obrigada. Eu também posso lavar, né? Mozambik usulü böyle yapıyoruz yani. Hani burası daha çok yerel, obrigada, mas lavar, né?
Hı.
Burası daha çok yerel bir lokanta olduğu için arkadaşlar şöyle yapayım. Eşim de orada elleri yıkıyor. Ve biz artık
É obrigado. Não, aprendi ali.
e, çünkü burada nasıl diyebilirim, hani e, balık deniz ürünü olduğu için hani el ile de yiyebiliyoruz yani.
Sei ali.
O yüzden e, ellerimizi tabii ki yıkıyoruz. El ile yemesek daha aynı yıkamamız gerekiyordu. Ayşe sana hemen şey yapacağım, tamam mı? Ayşe aman dikkat bebeğim. Şöyle yapacağım.
Hı.
Hani ve tabii ki çocuk sandalyesi olmaması e, bir eksik eksik ama olsun, alıştık Mozambik'te. Genelde bu tarz yerlerde olmuyor. Evet, kontrol edildi. Şöyle yap. Bakayım ya, ben direkt el ile yemeği tercih ediyorum. Gerçekten acıkmışız. <laughs> Ayşe nasıl buldun? Al bakalım. Hmm. Geçen sefer geldiğimizde diğer taraftaydık değil mi?
Aynen.
O zaman kıyaslarsak orada, burada kim daha güzel pişiyor? Pişiyor.
Bence burada daha pişiriyorlar.
Güzel değil mi?
Evet.
Evet, bence de.
Bir de sanki bu taraf daha sakin.
Daha sakin, aynen. Arkadaşlar, Şimdi karides tüketiyorum, yiyorum.
Evet.
Neden tüketiyorum diyorum. Direkt el ile. Valla burada en çok sevdiğim kesim bu. Kimse kimseye bakmıyor. El ile yiyen var. Herkes kendi işine bakıyor. Karides mi istiyorsun? Tamam. O zaman biz yemek yiyoruz. Yemekten sonra sizlerle tekrar birlikte olacağız. <laughs> Arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Hmm.
Mozambik'e gelirsiniz mutlaka bu restorana gelin. Balık pazarına, Mercado de Peixe diye geçiyor. Burada dışarıdan gelen insanlar çok oluyor. Mesela arkamızda oturan aile Güney Afrika'dan geliyor. Hani İngilizce konuşuyorlar, aksandan e, anladım. Güney Afrika'dan geliyorlar ve buraya geliyorlar. Hani bakıyorum e, beyaz insanlar var, yabancılar var burada. Demek çok güzel bir yer. O yüzden biz de sürekli buraya geliyoruz. Biraz şey oluyor ama e, biz seviyoruz yani.
Yummy, yummy. Aisha.
Hı hı.
Hmm.
Nasıl? Güzel mi?
Hmm.
Valla on numara beş yıldız. Öyle.
Piri piri.
Piri piri. Ha, piri piri geldi arkadaşlar. Size de göstereyim mi şöyle. Hani piri piri dediğimiz böyle bir şey. Ay, sizlere gösteremedim. Böyle bir şey. Baharat gibi. Ama tadı acı arkadaşlar. Erkekler sever. Öyle arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Kalktık şimdi. Gidiyoruz. Gerçekten geldiğimiz her seferinde yemekler çok güzel oluyor. Bugün inanılmaz güzeldi. Çok beğendik. Ee, genelde pazar günlerinde buraya geliyoruz. Yemek yedikten sonra gün batımını izlemeye gitmeyi seviyoruz. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Ayşe uyudu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz de birazdan kalkacağız. Sadece gün batımını izliyoruz. Ondan sonra eve gidiyoruz.
Vakitinizi ayırdığınız için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.